Restoranımıza hoş geldiniz. Menüyü tutun. Ben pepperoni pizzası alabilir miyim? Tabii, buyurun. Çok az seçeneğiniz var. Hiçbir şey sevmedim. Vay canına, tam gereken. Garson, bu pizzayı alacağım. Tamam, bir dakikaya geliyor. Ben de öylesini istiyorum. Ama sen kendin pepperoni aldın. Bu sizin pizzanız. Afiyet olsun. Mary, değiştirelim mi? Hiçbir zaman. Ama kendimkini yiyeceğim o zaman. Ve M and M's, Oreo ve jelibon ayıları. Böyle bir pizza herhangi bir tatlıcının hayali. Ben de çikolatayı çok seviyorum. En azından bir dilim çikolatalı pizza almam gerekiyor. Dikkatli olun. Çikolatalı pizza bana gel. Ne? Ellerini çek. Kızlar, dikkatli olun. O benim. Sana kim böyle bir şey söyledi? Sadece deneyeceğim. Kendine yenisini sipariş et. Bunu istiyorum. Kızlar, restoranınızda bu davranış kabul edilemez. Sizin için bir cezam var. Onun için çikolatalı bir meydan okuma hazırladım. Vay canına, neredeyiz biz? Buraya nasıl geldik? Vay canına, şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet, bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Karılmış gibi görünüyor. <gasps> Yanlış şey var. Anladım. Bu tatlı bomba. Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır, hepsi benim. Vay canına, her şeyi o kadar çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İlk defa kronometre yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur, bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Vay canına, şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duydum. Endişelenmeyin, sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be, düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Goodbye. Vay canına, çok yüksekte. Mary, bombayla ne yapacağız? Panik yapma, bir planım var. Tam gereken. Mary, bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? Hayır, hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum, bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir.
Vay canına, burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Beni lütfen tahmin et. Hazır. Ne, kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangimiz daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır, ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen, intikamı acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops, çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Ha, geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Aa, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Ah, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin.
Önce ben açıyorum. En sevdiğim Kinder Sürpriz çok fazla. Harika, bende de var. Tam altı tane.
What?
Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde, kimde gerçek? Yaşasın, şanslıyım, gerçekmiş. Her şeyi çabucak açmak gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, sütlü çikolata, bayıldım. Vay canına, içinde de M and M şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vay canına, ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Iy, gerçek yumurtaymış. Ne iğrenç bir şey. <laughs> Hak ettiğin de bu. Bu hiç adil değil. Umarım bir sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır, burada da yumurta sırası var. Nefret ediyorum. Iy, iğrenç görünüyor. Bu en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına, çikolata topları, bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek Kinder Sürpriz yemek istiyorum. Chelsea, izin ver birini deneyeyim. Hayır. Kinder birini nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea, sen çok açgözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun?
Yes!
İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Eh, bekle o zaman. Aa, hayır, yüzüm. Kirli oldu. Senin şakan pek iyi değildi. Ay, iğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Ups, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet alırız. Lezzetli görünüyor.
What?
Mary, deneyebilir miyim?
What?
Hayır, bu sadece benim için. Of, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Vay canına, ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtalarım mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim.
Başlıyorum. Vay canına, McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, ben de de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım. Vay canına, bu harika. Vay be, bunlar M and M's şekerli. M and M's çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama. Oh, hayır, yardım edin. Sırılsıklam oldum.
No!
<laughs> Kola duşunu nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups, ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması da çikolatalı mı acaba? Evet, tam bir zevk. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vay canına, orada yenilebilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ee, ben de deneyeyim. Ay, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme, al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın. Hmm. Orada ne olduğunu öğrenmeyi teklif ediyorum. Tamamen haklısın. Bu kadar mı? Üçümüz için sadece bir kurabiye mi? Evet, yeterli değil. Ne yapacağız?
Hmm. Okay.
Sanırım biliyorum. Kartları çekmenin zamanı geldi. Pekala, onu tatmayacağım bile.
Hmm.
Şanslısın. Tabii çabucak bunu yapmazsam. Hayır. Kurabiyemize dokunamayacaksın. Şimdi ben kartı çekiyorum. Onu ısıracağım. Yani onu yalamak zorunda kalacağım. Ama onu yemeyi çok istiyordum. Bugün şanslı olan tek kişi benim. Gerçi bir fikrim var. Samantha, önce ben alabilir miyim? Hadi. Yine de onu yiyemezsin. Belki yiyemeyeceğim ama en lezzetli beyaz dolguyu yalayacağım. Ne? Bana bırakmadı mı? Endişelenme, senin için özel olarak biraz tükürük hazırladım. Ay, sana afiyet olsun. Bu arada çok da fena değil salyalarım. Ne korkunç bir şey. Bu çok iğrenç.
Ay, sanki bir köpek ağzıma yalamış gibi. Hey, bunun benimle ne ilgisi var? İğrenç. Açmak zamanı. Bu sefer ben yapabilir miyim? Bakalım orada ne varmış. Of, sanırım bu bir kaktüs. Belki çikolatalı. Kontrol etmemiz gerekiyor. Hayır, acıtıyor. Gerçek. Ay. Ne korkunç, bu bir iğne. Sana nasıl yardım edebileceğimi biliyorum. Tam bu şurada yara bandım var.
Ouch.
Onlara şimdi ihtiyacım var. Teşekkürler Jack, sen gerçek bir beyefendisin. Sanırım kartları çekme zamanı.
Okay.
Olamaz ya.
What?
Yaşasın, ben kazandım. Ona dokunmayacağım. Onu yalamak zorundayım.
No.
Ben de ısırmak korkunç. Evet, şanslısın. Özellikle ilk olduğun için. Ben mi? Hayır.
Hey!
Hayır sen. Çocuk gibiler ya. Bu senin. Hayır senin. Yeter artık. Bıktım. Soruyu daha kolay çözebilirsiniz. Taş, kağıt, makasla. Bu iyi bir fikir.
Okay.
Bir, iki, üç. Ha, sanırım kazandım. Jack, bu pisliği yalayacaksın. En azından dürüst oldu. Aa, acıtıyor. Ay ay ay. Of. Zavallı Jack. Yapmayın ya. Bu sadece bir şaka. Aslında dil gerçek değil. Aptal bir şaka. Şimdi kaktüsü gerçek şekilde yalaman gerekiyor. Tamam. Kendimi riske atamam. Kaktüsü tamamen zararsız hale getirmenin bir fikrim var. Bu şekilde kesinlikle dikenli olmayacak. Ay, dikkatli ol. Tam bize doğru uçuyor. Her tarafım iğneler içinde. Mızmızlanmayın ama şimdi sakince kaktüsü yalayabilirim. Ve Emir onu ısırabilir. Deneyeceğim. Bu işte bir alakam yok ama yine de iğne içindeyim. Ay, tıraşlı bile kaktüs tadı iğrenç. Of, bu iğrenç resmen. Neden yine bana? Ne alaka ya? Benlik değil. O yaptı. Ember. Ne kokuyor burada? Kapağın altından geliyor koku. Orada ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Okay.
Korktuğum şey de bu. Bu bu balık. Iy, iğrenç. Berbat balık.
Come on!
Ama kimse kartları iptal etmedi.
Oh no!
Kahretsin, onu yalamak zorunda kalacağım. Oley, hiçbir şey yapmayacağım.
Bu da ne de böyle? Ay, önemli değil. Yani onu ısırmam gerekecek mi? Hayır, kabul edemiyorum. Zorundasın. Düşündüğümden daha zor. Korkuyorum. Ama mecburum, yapabilirim. Bir dakika.
P U.
Beklemeyeceğiz seni. Sana yardım edeceğim. Çok iyi ya. Gerçekten daha hızlı. Ay, iğrenç. Bu ne cüret. İntikamımı alacağım. Al balığını ye. Isır. Ne yaptın sen? Ben hazır değildim. Şimdi kusacağım. Ey, çok pis kokuyor. Ama hepsi bu kadar değil. Hala yarım balığım var. Beni rahat bırak. Ay, canımı yaktın. Neden bunu yaptın? Pekala, açıyoruz. Hadi bakalım. Vay canına, ne büyük bir pasta. Şimdiden onu yemek istiyorum. Ama henüz erken. Önce kartlar. Hazır. Alsanıza. Süper. Her şeyi yalayabiliyorum. Yaşasın, ben de yiyeceğim. Ama ben hiçbir şey yapamam. Yine de neden acı çekmem gerekiyor ki? Ben de pasta deneyebilirim. Oo, ne kadar lezzetli. Bu pastayı sonsuza dek yerdim. Ellerini uzak tut. Bu senin pastan değil. Açgözlüler paylaşabilirdiniz. Ama kendim için yeterli değil. Dursan iyi olur. Aslında bu benim de pastam. Ne kadar lezzetli. Yeter. Paylaşman gerekiyor.
What?
Ne yapıyorsun? Oh, burnumda bir pasta kaldı. Harika. Haklıydın. Pasta aşırı güzel. Hey Samantha, belki de bizimle paylaşabilirsin.
Please.
Daha neler, bu benim pastam, tamam mı? Öyle mi? O zaman al. Ne yaptın sen? Şimdi seni... Tamam. İşim bitti. Bunu bana yapmamalıydın. Ey! Iskaladın. Ne yaptın? Bence sana yakışıyor bile.
İçinde ne var acaba? Sanırım bu tatsız bir şey. Bu korkunç resmen berbat. Of ya.
Please!
Of, yemek zorundayım. Şanslıyım.
Hmm.
Ben de ne?
Okay.
Tamam, burnumu kapatırsam onu yalamak o kadar da zor olmayacak. Bu gerçekten de o kadar fena değil. Ya mandalı çıkarırsak işte böyle. Ay ne iğrenç bir şey. Korumamı geri verin. Jack, şimdi sen. Hayır, onu yiyemem. Bu iğrenç.
P U.
Ama zorunda kalacaksın. Neden bu kadar şanssızım?
Oh no! Ew, gross!
Bu çok tatsız. Sonunda temiz hava geldi. Aynen arkadaşım. Erken seviyorsunuz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Oh hayır, yine bu koku. Bana yardım edin. Düşüyorum, kurtarın. Benim hatam değildi.
Come on!
Birlikte bakalım. Süper huba buba. Evet, geriye kalan tek şey kartları çekmek. Bende ne var? Pekala, çiğnemek bile yasak.
Okay.
Ama ben sakız çiğneyebilirim. Ne kadar havalı. Yalama mı? Sakızın çiğnenmesi gerekiyor ama.
Um.
Al yakala önce sen. Harika. Umarım çok lezzetli olur. Dilimle yalayalım.
Bingo!
Yine de neden duruyorum? Onu tamamen yalayabilirim.
What?
Bu kesinlikle daha lezzetli olacak. Onu mahvedeceksin. Belki de yeter bu kadar. Onu bana ver. İşte şimdi her tarafı salyalanmış durumda. Ama lezzetliydi. Hayır, onu yemeyeceğim. Çok iğrenç. Hey!
What?
Bunun benimle ne alakası var? Şimdi kesin hiç kimse yemez onu. Pekala, bu harikaydı. Daha da havalı ve komik challenge'lar her zaman Darada kanalımızda sizi bekliyor. Bu yüzden bizimle kal.